Divan şiiri geleneği çerçevesinde kendisinden nefret edilen tiplerden birisidir zahid. Şair şiire rint kimliğiyle girdiği için kendisinin bu rindane davranışlarını eleştiren, onu ibadet etmemekle töhmet altında bırakan ve yapmış olduğu davranışları yeren, kötüleyen, ona çeşitli nasihatler veren zahide sürekli çatar. Aradaki bu münasebet kimi zaman esprili bazı ifadelerle dile getirilirken bazen de nefret kusan bazı söylemlere kendisini bırakır. İşte şairlerin şiire rint kimliğiyle girmelerinin sonucu olarak bir düşman olarak belledikleri zahid tipi hakkında bir iki beyit işleyelim ve beyitleri işlerken olayı derinleştirelim. Bu toplumsal karşılığı da olan e, tipin şairlerce nasıl yerildiğine dair örnekler verelim. Buyurun. Gör zahidi kim sâhib-i irşâd olayım der, dün mektebe vardı bugün üstad olayım der diyor Ruhi Bağdadi'nin efsanevi e, terkibi bendindeki bu beyit. Hoş bir ifade. E, Zahid'in bir cahil olması ve sürekli bir şeylere heves etmesiyle alakalı e, hususları ön plana çıkarıyor. Detaylandıracağız. Bakalım zahid e, kaba sofu olarak sözlüklerde geçiyor. E, benim verdiğim e, anlam ihlassız ibadet eden kimse. Riyakarlığı temsil eder zahid genellikle. Sahibi irşat, yol gösteren, kılavuz, doğru yolu gösteren, hidayete erdiren, yani mürşit anlamındadır. Müderris de diyebiliriz okul söz konusu olduğundan. Mektep, okul, medrese diyebiliriz. Üstad da usta, ehil, bir şeyde hüner sahibi olan, ehliyet sahibi olan kimse anlamındadır. Şair şöyle söylüyor, diyor ki, yol gösterici olayım diyen şu zahide bak, okula daha dün gelmiş, üstad olayım diyor, değil mi? Ee, söyleyişte e, nasıl diyeyim bir rahatlık söz konusu, vezne doğrudan uydurarak e, söylemek istediğini de herhangi bir engele takılmaksızın bizlere ifade etmiş Ruhi Bağdadi. Bu söz genellikle e, işte nevhevesler, yani heveskar, acemi olan e, bir işe atılmak hususunda hele hele eğitim söz konusu olduğunda fazla heves gösterip e, azim göstermeyen kimseler hakkında da kullanılır. Hatta bazı nüshalarda gör zahidi değil, gör cahili yazar. Şimdi zahitlere neden çatar divan şairi? Çünkü kendisinin yaşam biçimine müdahale etmektedir. Bir kere rintler gündelik hayatı önemsemeyen, gelecek kaygısı olmayan, çoluk çocuğa karışmayan tiplemeler oldukları için kötü huyları da var tabii ki, e, şarap içmek gibi ve dış görünüşlerine herhangi bir surette önem vermemek gibi de bir alışkanlıkları var. İşte bunlar üst üste konduğunda ibadetlerini yerine getiren, ancak bunları rintlere göre efendim cennet arzusu için yapan, cennet ve huri arzusu için yapan kimselerdir zahitler. Şimdi bakınız, zahit kelimesi zühd kelimesinden gelir. Zühd ve takva e, aslında zahidin temsil ettiği e, kötü huyların tam tersi anlamda kullanılan bir kelimedir İslam'da. Zahid, ibadetlerine ihlasla yani samimiyetle önem veren, İslam'ın temel akidelerini yerine getirdiği gibi örnek insani davranışlar sergileyen kimseler hakkında kullanılan bir ifadeyken, daha sonraki asırlarda ve bilhassa e, şairlerin dilinde olumsuz bir mana kazanmıştır. Tabii ki bu durumda e, sözlük anlamı veyahut dini literatürdeki karşılığıyla şiirdeki karşılığını zahidin birbirinden ayrı tutmak gerekiyor. Diğer yandan bakıldığı zaman medrese ve tekke arasındaki çatışma yeri geliyor toplumsal hayatta da karşılığını buluyor. Yani burada söylenen e, ufak tefek birbirine yapılan göndermeler, yergiler vesaireler sosyal hayatta da tekke ve medrese arasındaki çatışma suretinde kendisini kimi zaman gösteriyor. on yedinci yüzyılda Kadızadeliler ve Sivasiler arasında e, bu yönde bir takım soruların cevaplarının aranması hususunda girilen tartışmaların neredeyse fiziksel çatışmaya döndüğü bazı olaylar kayıtlara da geçmiştir. Şimdi bakıldığı zaman rint dünyadan elini eteğini çekmiş. Elinde çanağıyla meyhaneciden şarap tortusu dilenen bir tip. Paraya pula önem vermiyor, çoluk çocuğa karışmıyor, anı yaşıyor. Tabii ki burada hedonizm, yani hazcılık dışında düşünülebilecek bir anı yaşama vardır. İbnül Vakt derler dolayısıyla rintlere, İbn-i Vakt da deniyor. Onlar zamanın çocuğudur, gelecek kaygıları yoktur. Şimdi dışları perişan ancak gönülleri abat olan bu insanlar toplumda da hoş karşılanmış. Ancak rintlerin dilinden, hele hele bunlar şair oldukları için, e, şiire o kimlikle girdikleri için zahitler oldukça olumsuz tipler olarak karşımıza çıkıyor. Onlar yalnızca dostlar alışverişte görsün diye ibadethaneye gider. Onlar da nefislerine yenik düşerler ancak bunları insanlara göstermezler, örtbas ederler ve bunun yerine rindi kınayarak efendim o günahlarından kurtulacağını düşünürler.
Fakirliği överler ancak kendileri kakum ya da semmur denilen, değil mi? Sincap kürkü gibi e, pahalı gösterişli elbiseler giyerler. İşte e, rindi yaşam tarzından ötürü kınarlar. Ki rint için bu önemli değildir. Çünkü rintlikte melamet bir mertebedir. Ee, insanlar rintler, e, zahitler tarafından dışlanmak, taşlanmak, e, nefsin kırılması adına önemli bir mertebe olarak kabul ediliyor. İşte bu bakış açıları üst üste konduğunda zahit bir nevi riyanın, yani ikiyüzlülüğün ve gösteriş meraklısı olmanın bir sembolü olarak şiirlerde karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi bunu dini literatürdeki karşılığından ayrı tutmamız icap ediyor. Ve her fırsatta rakip gibi, vaiz ya da sufi gibi kendisine çatılan, kendisi yerilen bir şahsiyet olarak, bir tipleme olarak zahitlerin şiirlerde karşımıza çıktığını görebiliriz. Şimdi Ruhi Bağdadi'nin bu güzel ifadesinden sonra detaylandıralım. Başka zahit nelerle karşımıza çıkıyor? Bakınız. Cennete zahit bilir can vermeden yetmez veli, cana kıymaz öz temennasındadır miskin bahil. Fuzuli'ye ait güzel bir ifade. Zahit cimridir. Çünkü nefis düşkünüdür. O cenneti dahi kendi nefsi için, yani hoşuna gittiği için, nefsini tatmin etmek için e, arıyordur. E, dolayısıyla işte bu riyadır. Yani onu bile Allah rızası için değil, kendi nefsinin efendim e, tatmin edilebilmesi için kullanıyordur. Bu yüzden cimri olarak düşünülür. Burada da zahit cennete gidecek ama canını vermeye kıyamıyor. <laughs> Öyle cimri. Enteresan bir ifade kullanmış Fuzuli. Bakınız Fuzuli'nin zaten Rind-i Zahid diye bir eseri de var. Ondan da okumalar yaparız. Burada cennete zahit bilir, can vermeden yetmez. Veli, veli ancak demek. Değil mi? Lakin demek. Zahit biliyor ki işte can vermeden cennete gitmez. Ancak cana kıymaz, öz temennasındadır miskin bahil. Öz kendi, temenna, arzu, istek değil mi? Bu anlamlara temenni kelimesidir bu. Kendi temennisindedir, kendi arzusundadır. Miskin, tembel, aciz, bazen işe yaramaz değil mi? Uyuşuk, beceriksiz bu gibi anlamlara geliyor. Bahil de pinti, cimri, hasis bu gibi anlamları ihtiva eden bir kelime. E o zaman son kısımda da ne diyor? Miskin bahil. Hem miskin hem pinti. Zahit cennete canını vermeden erişemeyeceğini bilir. Ancak o miskin pinti canına kıyamaz. Kendi arzusu peşinde koşar. Böylece e, işte zahitlerin en çok kınandığı hususlardan biri dikkatimizi çekiyor Fuzuli'nin beytinde. Bu insanlar rintlerin ifadesine göre Cenneti dahi kendi nefisleri için istemektedirler. Yani yapmış oldukları şeyde ihlas, bir samimiyet söz konusu değil. Onda bile bir karşılık alabilme arzusu söz konusu. Ancak o karşılığı alabilmek için canlarını vermeye dahi eriniyorlar. Daha doğrusu erinmekten değil, istemiyorlar. Çünkü bir şey vermek zahitlerin özünde yoktur. Şimdi bakınız, aşk ilişkisi söz konusu olduğunda istenmeyen tip rakip olarak karşımıza çıkıyor. E, sosyal hayatta da o rindane bir tarzda şiire dahil olan şiirlerin, e, şairlerin karşısına çıkan engellerden birisi zahittir. Bakınız, zahit yerine bazen vaiz, nasih, vaiz biliyorsunuz kürsüde vaaz veren, o da vaaz vermekte olduğu, efendim dikte ettiği hususları kendi hayatında uygulamayan, samimiyetsiz, yine riyakar kimseler için kullanılıyor. Diğer yandan nasih yine nasihat veren anlamındadır. Ee, ve verdiği nasihatın arkasında kendisi durmayan kimseler hakkında kullanılır. Sufi de keza e, dini olarak değil de tasavvufi olarak bir takım söylemlerde bulunan ancak o söylemlerin gerektirdiği davranışları sergilemeyen samimiyetsiz sufiler için kullanılır. Dolayısıyla zahit, nasih, vaiz, sufi gibi kelimelerin divan şiirinde rint meşrep şairler tarafından olumsuz karakterler olarak anıldığını yineleyelim. Ve devam edelim. Tacı terk et, hırkayı harket, asayı oda vur, zahida bilmek dilersen neydigin etvarı aşk demiş Hayreti Efendi. Hayreti'nin tasavvufi ifadeleri dikkatimizi çeker. Burada da Zahit'e kendisi nasihat veriyor. Zahit çünkü e, ilim peşinde koşar. İlmi dahi efendim e, kendi nefsini, arzularını tatmin etmek için, para kazanmak için kullanır. Ama rintler aşk adamlarıdır. E, dolayısıyla burada bir tavsiye veriyor. Taç derviş başlığıdır. E, tarikatlardan tarikatlara değişen sembol olarak kullanılan e, taçlar söz konusudur. Derviş başlığı diyebiliriz, sarık diyebiliriz. Hırka derviş kıyafeti değil mi? Yamalı hırka giyerler hatta hani e, o yamalar dahi e, eskilik ve nasıl diyeyim dünyaya değer vermemenin bir temsilidir. E, derviş abası, hırkası değil mi? Kaba softan yapıldığı için onlara sofi, sufi dendiği rivayet ediliyor. Bunlara da dikkat edelim. Hark etmek, yırtmak, aynı zamanda yarmak ya da ateşe vermek anlamı da vardır. Asa, derviş değneği değil mi? Asa diye kullanıyoruz günümüzde. O da vurmak, burada ateşe atmak, yakmak.
Zahid ağa dediği ey zahid, sonda e, bu a uzun ünlüsü seslenme ifade eder çoğunlukla. Ne idiğin dediği ne idiğin, değil mi? Ne idiğini, ne olduğunu anlamına geliyor. Etvar da tavırlar, davranışlar. Şimdi tasavvuf mertebelerinde her bir bulunan makamın belirli tavırları söz konusudur. E, bu davranışlarında aşk adına neler olması gerektiğini bilmek istiyorsan bazı şeyler yapmalısın diyor şair. Ey zahid, aşk tavırlarının ne olduğunu bilmek istersen önce ne yapacaksın? Tacı terk et, hırkayı yırt, asayı ateşe ver. Burada zahid biraz e, değil mi, sufi karşılığında kullanılmış. Sen gerçek olarak, e, çünkü onlar da bir şeylerin temsili, herhangi bir şeyin temsili, onu sembol olarak kendini siper etmenin bir anlamı yok. Bunlardan da arınman gerekiyor. Halis muhlis aşk adamıysan senin asaya da ihtiyacın yok, hırkaya da ihtiyacın yok, taca da ihtiyacın yok. Çünkü bunlar dahi birer gösteriş alametidir. Burada zahidin bir nevi sufi karşılığında kullanıldığını unutmayalım. Sufi, nasih ve vaiz için ayrı bir e, beyit örneği veririz, ayrı bir video hazırlarız. Onlardan da haberdar olun. Divan şairinin dünyasına bu tiplemeler yoluyla daha fazla aşina olmamız icap ediyor. Bakalım burada şair yine hangi açıdan çatıyor, değil mi? Baktığımız zaman meşhur Şeyhülislam Yahya'nın şiiri. Mescitte riya pişeler etsin koriyayı, meyhaneye gel kim ne riya var ne mürayi diyor. Şimdi Şeyhülislamlık yapmış, işte mescitle meyhaneyi karşılaştırıyor, birbirinin yerine koyuyor, hatta meyhaneyi tercih ediyor. Burada tabii sembolik manada düşünmek icap ediyor. Meyhanenin tasavvuf literatüründe tekke, değil mi? Dergah karşılığında kullanıldığını bilelim. Bir de rint kimliğiyle şiire dahil olan kim olursa olsun, koskoca padişahın bile, değil mi? Yeri geldi mi o rintlerle adeta kuyruğa girmiş, meyhaneciden şarap dilenen kimseler suretiyle şiire dahil olduklarını görürüz. E, dolayısıyla kimliğini bir kenara bırakarak bu şiire dahil olan herhangi bir kimse, mesleği, sosyal hayattaki konumu ne olursa olsun bu söylemlerde bulunabilir. Bunları doğrudan gerçek anlamıyla yorumlamanın herhangi bir makul tarafı yok. Ya elbette şunu da ilave edelim. Dünyevi hayata düşkünlüğü, güzellerin peşinde koşmayı seven şairlerin söylemleri de bu şiir geleneğinde kendisine yer bulmuştur. Ama ikisi arasına çizgi çekmek gerekiyor. Lakin o çizgi de o kadar flu ki çekemiyorsunuz. Yani burada gerçek mana mı var, mecazi bir ifade mi var?
Bu zaten divan şiiri geleneğinin bir özelliğidir. Herkes aynı sevgiliyi sever, değil mi? Herkes e, efendim rint kimliğiyle şiire girer. İstisnaları elbette mevcuttur. Olaya bu açıdan bakmamız icap ediyor. Bir kimlik var. Rint olarak şiire girmiş şairimiz Şeyhülislam Yahya ve şöyle bir ifadede bulunuyor işte. Mescitte riya pişeler etsin koriyayı, meyhaneye gel kim ne riya var ne mürayı diyor. Mescit malum secde edilen yer, yani cami, küçük cami. Riya pişe iki yüzlü, riyayı adet edinmiş kimse demektir. E, riyakarlar değil mi? Böyle düşünebiliriz. Riya iki yüzlülük, özü sözü bir olmama, gösteriş demektir. Mürayi de işte bu eylemi yapan riya pişeyle aynı anlama geliyor bu anlamda. Riyakar, gösteriş meraklısı diyebiliriz. Şair nasıl bir telkinde bulunuyor? Rint ağzından konuşuyor ve diyor ki, bırak riyakarlar mescitte ikiyüzlülük etsinler. Sen meyhaneye gel, orada ne riya var ne de riyakar. Konunun arka planıyla alakalı gerekli ipuçlarını verdim. Merak edenler konuyla alakalı derin araştırmalar var. Onları okuyabilirler ve bir takım sonuçlara ulaşabilirler. Rintler işte eski şiirde dışları ne kadar berbat olsa da içleri abat karakterler olarak dikkati çeker ve tekinsiz olsalar da, yani e, sıra dışı davranışlar sergileseler de bunların da gönülleri zengindir hesabıyla toplumda hoş karşılanmışlardır. Şimdi burada da bakınız yine zahidin fikri hemen cenneti huride kalır, lik gönlümü benim şevk ile didar çeker. Muhibbi'nin yani Kanuni Sultan Süleyman'ın söylemiş olduğu bir ifade bu. Kelimelerine bakacak olursak hemen, daima, her zaman, huri cennet güzeli, lik, lakin, ancak, fakat, şevk, arzu, istek, sevinç, aynı zamanda memnuniyet ifade eden bir kelime. Işık anlamı da vardır değil mi? Şavk suretinde de kullanılıyor günümüzde. Aşk olarak da e, karşılık bulabiliyor beyitlerde. Didar, cemalin karşılığıdır değil mi? Güzel yüz anlamına gelir. E, sevgilinin güzel yüzünü, yüz güzelliğini kastetmek için kullanılan bir kelimedir. Söylediği şey şu Muhibbi'nin. Bakınız, zahidin fikri her zaman cennet ve huride kalır. Ancak benim arzulu gönlümü sevgilinin güzel yüzü kendisine çeker. Tabi didarın, e, yüzün vahdet karşılığında kullanıldığını tasavvuf literatüründe, saçın kesret olduğunu bu noktada hatırlatalım. E, ve şunu unutmayalım, cennet ve huri arzusu rintlere göre nefisle alakalı durumlardır. Yani nefsin arzularıdır bunlarda. Dolayısıyla bunlardan dahi arınmak icap ediyor. Salt aşk, salt sevgiliye duyulan özlem, vahdet arzusu, Allah rızası rintler hususunda, rintler söz konusu edildiğinde kafidir diyebiliriz.